Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Deniz Yavuz. Bugün sizlerle beraber bir texture pack videosu ile karşınızdayım. Bugün size Batuhan Çelik kanalının texture pack'ini göstereceğim. Evet, sabah, tamam zaten sabahmış. Mesela ilk olarak kılıçlardan başlayalım. Şu gördüğünüz üzere elmas kılıç böyle renkli renkli. Demir kılıç böyle. Taş kılıç böyle, altın kılıç böyle, tahta kılıç da böyle. Aletlere bakıyoruz, gördüğünüz üzere böyle. Yemekler çok güzel olmuş. Altın, elmas falan. Bloklara bakalım. Bloklarda da değişiklik gördüğünüz gibi. Bakalım oka bakacağız birazdan. TNT çok güzel olmuş. Şunlar çok güzel olmuş. Bakalım. Aa, bunda da bakın gördüğünüz üzere. Üstünde bebek çıkıyor. Bence bu da güzel arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere evler böyle. Bu tarz evler yapmak isterseniz tabii ki de böyle olur. Gördüğünüz üzere. Bence güzel. Şöyle. Bakın şu ortasında böyle yeşil. En güçlüsü yeşilmiş. Arkadaşlar bu da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü bu kısa bir video oldu. Evet, kanalımıza abone, yorum ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.